Geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Evet efendim, Aslan ailesinin lokma hayatı başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım.
Tamam tamam tamam.
Ne diyeyim? Allah iksar gelsin.
Tamam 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 tamam.
Evet efendim, Aslan ailesinin lokma hayatı başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım.
Olacak, olacak.
Abi şöyle bakayım. Evet efendim, Eyüp Aslan, Firdevs Aslan hanımefendinin lokma hayatı başlamıştır. Evet efendim, bugün Kılıçarslan kasabasında Aslan ailesinin lokma hayatı başlamıştır. Merhum Eyüp Aslan, merhume Firdevs Aslan hanımefendinin lokma hayatı başlamıştır. Haydi efendim hızlandıralım, cemaat hızlandı. Alan yürüsün, alan yürüsün. Alan yürüsün efendim. Evet efendim, bugün Kılıçarslan kasabasında merhum Eyüp Aslan, merhume Firdevs Aslan hanımefendinin lokma hayatı başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Evet efendim. Hoş bulduk abi. Aslan ailesinin lokma hayatı başlamıştır. Merhum Eyüp Aslan, merhume Firdevs Aslan hanımefendilerin lokma hayatı başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Onun küçük olanı koyacağım. O büyük o. Evet efendim, bugün Kılıçarslan kasabasında bir lokma programında beraberiz. Aslan ailesinin lokma hayatı devam ediyor.